Herkese merhaba, ben Mel, suluboya arkadaşın. Öncelikle beni izlediğin için teşekkür ederim. Bu video itibariyle üç yüz kırk kişiyiz. Yani sulu boyayı seven ya da yapmak isteyen, ilgisini çeken üç yüz kırk tane insan var çevremde. Bu benim için çok heyecan verici bir şey. Çünkü sulu boyayı gerçekten insanlara sevdirmek istiyorum. Hevesli olanlar varsa da onlara yol göstermek istiyorum. Beni izleyen, takip eden, abone olan ya da yorum bırakan, izlemeye değer bulan herkese çok teşekkür ediyorum öncelikle. Bu videonun konusu bir mantar. Yanımda duran köygöçüren mantarı. Göstereyim size. Videoya geçmeden önce size biraz kendimden ve son zamanlarda yaşadıklarımdan bahsetmek istiyorum. Ee, biliyorsunuz haftada bir video atmaya çalışıyorum ama bu son birkaç ayda iki ayda bir kereyi buldu. Ee, genelde iki haftada bir, üç haftada bir atmaya çalışıyordum ama yoğun bir e, tatil, memlekete gitme sürecinden dolayı maalesef bu videoları çekmem çok zorlaştı. O yüzden ayda bir video e, atabildim bu bir iki aylık süre boyunca. Nerede olduğumu soranlar oluyor. Ankara'ya ve Nevşehir'e gitmiştim. Ankara'da doğdum, büyüdüm. Nevşehir'de benim memleketim. Bu yaz iki yakın arkadaşım evlendi. Tokat'a gittim, Sivas'a gittim, Malatya'ya gittim, Urfa'ya gittim. <laughs> Oradan Antep'e gittim ve tekrar Nevşehir'e geri döndüm. Eşimin memleketi de Çanakkale'ydi. Ee, Nevşehir'den Çanakkale'ye geçip eve geri döndüm. Yani anlayacağınız bayağı bir yoğun yolculuk oldu benim için. Bir buçuk yıldır, iki yıldır da pandemi dolayısıyla zaten dışarıya çıkamıyorduk. Gezmişken gezelim dedik. Arkadaşlarımın yanına giderken de gittiğim yerlerin doğasını, ormanını, varsa böyle işte milli parklarını falan gezmeye özen gösteriyorum. Aynı zamanda müzelerini. Tokat'ta Bağlıca Mağarası vardı Zile'de. Efsane, kesinlikle gidin derim. Beni çok etkiledi. Sivas'ta Gökpınar Göleti vardı. O çok güzel bir doğa harikasıydı ve tamamen masmavi bir suyu vardı. Efsaneydi. Oradan Malatya'ya geçtik. Malatya'yı çok sevdim bu arada. Maalesef Malatya'da çok fazla vakit geçiremedim ama şehrin merkezini çok sevdim. Sonrasında da Urfa'ya gittik. Urfa'ya gitmemizin sebebi de Göbekli Tepe'ydi. Orayı gezdik ettik. Efsane bir yerdi gerçekten. Öneriyorum burayı da. Sonra Antep'e gidip bir katmer yiyip geri döndük. Çok vaktimiz yoktu. dört bin kilometre yol yaptık ve gerçekten çok yoruldum. <laughs> Uzun bir süre gezeceğimi sanmıyorum. Çok uzak bir yerlere gitmem. Yol boyunca çok bir şey çizemedim ama bir sürü fotoğraf çektim. Onlardan da kaynak olarak yararlanacağım.
Yaklaşık iki haftadır da evdeyim. Resmimi çizdim, videolarını çektim, düzenledim ve siz de bunu izliyorsunuz. Videoların haftada bir olması beni biraz zorluyor açıkçası. Bunun sebebi de resmi çizmek zaten çok uzun sürüyor benim için. Yani hemen birkaç fırça darbesiyle resim çizmiyorum. Daha detaylı çiziyorum izlediğiniz kadarıyla. Ee, yaklaşık üç dört gün sürüyor. Bunun zaten zihinsel bir hazırlığı var. Hangi resmi çizsem diye çok fazla araştırma yapıyorum. İşte bir sürü fotoğraftan yararlanıyorum. Renklere bakıyorum, onları analiz ediyorum ve bu benim için gerçekten uzun bir süreç. Zevkli ama yorucu bir süreç. Ardından çizim zamanı geliyor ve çizmek de zaten en az üç dört günümü alıyor. Hele bazı resimleri daha uzun sürede çiziyorum. Çizerken bunları çekmeye çalıştığım için de bunun için ayrıyetten bir emek harcıyorum. Toplamında resim bittikten sonra şöyle söyleyeyim. Yaklaşık otuz kırk saat ya da daha fazla saatlik bir e, görüntü elde ediyorum. Ve bunları düzenlemek, editlemek, on beş yirmi dakika arası yapmak gerçekten çok oluyor. Aynı zamanda benim aslında mesleğim resim değil. E, işime gidiyorum, geliyorum. O gerçekten çok yoğun. Zaten artık iş de başladı. Pandemi süreci de e, bitti gibi gözüküyor. Şu an en azından hani iş yerleri için. Video çekmek, düzenlemek benim için gerçekten çok zor ama size bir şeyler göstermek için, bir katkım olsun diye bunu yapmaktan zevk alıyorum gerçekten. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsan aşağıya bir yorum bırakırsan çok sevinirim. Sana hiç faydası oldu mu? Yararlandığın ya da izlemekten zevk aldığın bir yeri oldu mu? Çok merak ediyorum gerçekten. Bunlar benim için güdüleyici, motive edici şeyler ve ne kadar zor olsa da yapmaktan gerçekten zevk duyuyorum bunları. O zaman fazla uzatmadan videoya geçelim.
İyi